Belediye başkanları, milletvekilleri halkla ilgileniyorlar mı?
Ya ben seçime katılmadım zaten, korona vardı, kimseyle tanışamadım henüz.
Sorunlarla ilgileniyorlar mı?
Hani emekli oldum, koronaya girdik, o yüzden kimseyi tanımıyorum. Oy da vermediğim için bir bilgim yok.
Tanımamamız normal mi peki? Daha yani
Normal değil işte, yani henüz kendilerini tanıtamadılar <laughs> bana. Çünkü öyle bir ortama girme imkanım olmadı. Belki de koronadan dolayı ama bilemiyoruz artık, herhalde bundan sonra tanıyacağız.
Benim neyimle ilgilenecek?
Yol olur, Hı hı.
Bir köy yolumuz var, yapılmıyor. Hala yeni başladı.
Demek ki ilgilenilmiyor.
İlgileniyor diyelim de işi kapatalım yani. <laughs> Uzatmayalım işi. İlgileniyorlar diyelim. Milletvekilleri hiç ilgilenmiyor. Onların işi gücü torpille uğraşıyorlar onlar. Kim varsa, partiye nüfuzu kimin varsa o torpille onların işi. Biz yaklaşamıyoruz. Biz yaklaşamıyoruz onlara. Ne partiye yaklaşabiliyoruz ne onlara. Bize bir şey yok.
Düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü ortalık almış başını yürüyor, görüyorsunuz.
Hı hı.
İnsanlar e, asgari ücretle çalışıyor, günden güne de e, zam üstüne zam. Yani geçinmek çok zor artık.
Hı hı.
Bilmiyoruz.
Peki çözülmesini istediğiniz sorunlar var mı? Dile getirmek istediğiniz, şunlar var ama çözmüyorlar dediğiniz.
Yani e, zamı önce bir bıraksınlar.
Hı hı.
E, akaryakıta zam geliyor günden güne. Ondan sonra ben misal dört tane çocuk okutturuyorum. Hani zor çocukları okutuyorum. Ben çalışıyorum. Hani nereye kadar çalışacağım? Onu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum artık nasıl yapılacak, nasıl edilecek.
Şimdi hiç vekil görmedik burada biz. Siz gördünüz mü?
Hı hı.
Vatandaşın sorunu, vatandaşın
Seçimde gelecek alacak.
Düşünmüyorsunuz.
Düşünmüyoruz.
Neden? Hangi sorunlar var ilgilenilmiyor?
Kendi hallerinde giden daha orduyu unut, unuttular. Orduyu kimse tanımıyor daha.
Hı hı.
Kendi herkes kendi derdinde.
Hı hı.
Baksana fındığı adam elli dört lira fiyat verdi. Şey kırk dört liradan kırk üç liradan fındık veriyor bu memlekette. Garibanları, fakirleri soy, soyduruyorlar.
on lira noksan.
Soyduruyorlar şeye, tüccarlara.
Evet.
Benim diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
O konuda hiç hiç ilgilenmiyorlar. Ben Cumhuriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Mesela bizim oraya üst geçit olması gerekiyor.
Hı hı.
Çocuğum var, karşıdan karşıya geçmesi için hani bir üst geçit gerekiyor ve orası gerçekten şey bir cadde. Asla hani e, daha önce de bir başvurularım oldu ama
Hı hı. İlgilenmiyorlar diyorsun.
ilgilenmiyorlar.
Peki.
Haplı.
Sorunlara çözüm ürettiklerini düşünüyor musunuz siyasilerin?
Yok yok, bunlar hep kendi cebine çalışıyor.
Hı hı.
Hep kendi cebine çalışıyor.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Halkla ilgilenen yok diyorsun.
Öyle halkına ilgilenen yok. Fakırı düşünen yok. Fakir halkı.
Hı hı.
Fakırı düşünen yok.
Ben geçen gün neyi duydum biliyor musun?
elli dört liralık fındığa hiyet verince kırk dörde giderse on lira var arada.
Bizim tüccarlara soyduruyorlar ya. Hepsi kendi halinde.
Şimdi Ordu'da şimdi belediyenin üç yüz arabası varmış. Yeni duydum. Geçen gün üç yüz araba kiralık araba bunlar. Kiralık araba. Adamlar kendi işine, özel işine gidiyor yani ya, arabalarla. Yani başçalara gidiyor yani ya, özel işlerine gidiyorlar. Bu kadar masraf kimden çıkıyor? Senden benden çıkıyor. Bizim cebimizden alıyorlar, buraya veriyorlar. Gerek yok.
Teşekkür ediyoruz.
Zaten onlar zengin yer. Bunlar zaten zengin oraya belediyede çalışan. Ben çalışamadım. Ben hep bahçelerdeyim. Bahçelerde ocak gibi alıyor, bahçe bahçe alıyor. Yapacak bir şey yok.
Benim köyüm Perşembe'nin Yarlı köyü. Bu sene bir sel oldu. Tabii köye e, milletvekilleri de gelmiş. Bizim Şenel Bey miydi? Nasıl sel olduysa köyümüzün yolları o şekilde duruyor. Perme perişan. Köyümüze, köyümüzün yolları ta on on beş sene önce asfalt oldu. Hep yamamı oldu. Köyümüze bir buçuk sene önce çakıl koyuldu, sıcak asfalt olacak diye. Aynen hepsi ziyan oldu, seldir, ihtiyacı olan alıyor, başka köylere gidiyor. Yani perme perişan, ilgilenmiyor yani. Perşembe Yarlı Mahallesi. Köye gelecek durum yok yani. Yollar perişan, mahalle perişan. Tabii merkezde görüyoruz, merkezde ilgileniyorlar ama köyümüzde ilgilenmiyorlar.
Ben yabancıyım da düşünüyorum.
İlgileniyorlar mı halkla?
Yok.
İlgilenmiyorlar mı?
Yok.
Hangi sorunlar var? Dile getirmek ister misiniz?
İstiyorum hayvanlara bakımdan dolayı.
Hı hı.
Bak ilgilenemiyorlar, bakamıyorlar.
Hı hı.
İşte benim bildiğim, gördüğümü çok kötü, çok çok üzücü.
Hı hı.
Ben görüyorum insanları, kedi yavruyu bak altmış yaş adam gördü, kedi yavruyu attı köpeklere canlı.
Hı.
Şahidim, şahidim onda. Keşke becerik şey kamera çekseydi. Çünkü beceremiyorum ki ona şey.
Hı. Anlıyorum.
Bak ondan çok üzücü. Bak ben kuşlara yemeği veriyorum.
Evet.
Oradan geliyorlar çocukları, koşturuyorlar kuşları. Anne demiyor ki yapma etme oğlum. Çocuk tabii ki ama o kuşlar oynamaz ki yok. Orada var şey ne bir is, ismi ne? Parkur oynasınlar orada. İllahi kuşları koşturacak da ben bir şey demeyeceğim.
Kesinlikle hayır.
Neden?
Çünkü siyasetçiler biz göremiyoruz ki sokakta hiç. Yani halkı unutmuşlar yani. Seçimden seçime geliyorlar. Halktan uzak bir zihniyetin e, halka e, çözüm üretmesi mümkün mü? Değil. E, zaten e, ne diyeyim yani dilim yanaşmıyor. Ülkenin o kadar çok sorunları var ki Türkiye'de siyaset tıkandı yani. Siyasetin bir şekilde önü açılması lazım. E, çünkü ülkeye zarar veriyor.
E, artık insanlarımızın sabrı taştı yani, taşmak üzere. Yani bu insanlar e, burada bir saygısızlık yapmıyorsa devlete karşı, e, bizi yöneten zihniyete karşı, bu millete olan, devletin olan saygısındandır yani. Ama biz vatandaş olarak bekliyoruz. Türkiye'nin bugün e, beka sorunu var. Çünkü Türkiye'de bugün e, çekiyorsunuz değil mi? Tarım bitmiş durumda. Hayvancılık bitmiş durumda.
Ordu olarak değerlendirirsek.
Ordu, ordu olarak değerlendiriyorum. Tarım, hayvancılık bitmiş durumda. Ee, artık çiftçi toprağına küsmüş. Hayvan bakıcısına küsmüş. Yani öyle bir konumdayız maalesef.
İstanbul'da ikamet ettiğim için pek bilmiyorum burayı.
Hı hı.
Duyduğuma göre pek olumlu bir şey yok.
Evet. İlgilenilmiyor mu?
İlgilenmiyor gibi bir duyumlar alıyorum.
Hı hı. E, ne gibi sorunlar var çözüm bekleyen?
Ya şu anda zaten burada siyasi olarak en önemlisi fındık fiyatları, bilmem şunlar bunlar işte. Serbest piyasada fındık da yani Temmuz arasında uçurumlar var. Bunların giderilmesi isteyen vatandaşlar var. Dediğim bu kadar.
Öyle bir şey düşünmedim ben. Görmedim de.
Görmediniz. Hangi sorunlar var dile getirmek istediğiniz, çözüm beklediğiniz?
Hangi sorunu arayın ki?
Hı hı.
Hangi sorun? Sorun olmayan var mı? Hepsi sorun.
Hı hı.
Hepsi sorun peşinde.
Tabii ki şu anda şu kaldırım taşlarımız yapılıyor. Güzel yani, çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani Altınordu bakıyor buraya bizim caddemize. Tabii güzel, memnun şu anda yani.
Hı hı. Sadece yol mu?
Yol, her şey olsun, her şeyde yani yardımcı oluyorlar yani, elinden geleni yapıyorlar bence.
Hı hı.
Evet.
Düşünmüyor.
Neden?
Hiçbir. Hiçbir sokakta göremiyorum ki.
Hı hı.
Hiçbiri. Mesela A K P'nin milletvekillerini tanımıyorum.
Hı hı.
Görsem de tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz.
Ha, C H P'nin mesela Seyit Torun belediye başkanı iken tanıdım.
Hiç. Hı hı.
Ee, sen söyle, doktoru televizyonda gördüm. Bir de M H P'den gitmişti burada. Şey değil, avukat var. O sokaktan geçiyor, selam veriyor.
Hı hı.
Bunlardan siyasetçi.